Bugün sizi öyle bir yere götüreceğiz ki gerçekten de eşi benzeri yok. Alaska'da adı Whittier olan bir kasaba. Peki bu kasabayı bu kadar özel yapan ne? Neredeyse bütün kasaba halkı tek bir binanın içinde yaşıyor. Şöyle bir hayal edin. Sabah kalkıyorsunuz, markete gitmeniz lazım ama dışarı çıkmıyorsunuz. Sadece asansöre biniyorsunuz. Okul, postane, belediye hepsi aynı binanın içinde. Kulağa tam bir bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama bu bir film değil. Alaska'daki yaklaşık 300 kişi için bu gündelik hayatın ta kendisi. Dağlarla okyanus arasına sıkışıp kalmış bu izole kasabada bütün hayat devasa tek bir binanın içinde dönüyor. Peki ama bu nasıl oluyor? Böyle bir yaşam tarzı neye benziyor? İşte şimdi gelin Whittier'ın bu ilginç dünyasına daha yakından bakalım. Whittier'ı anlamak için önce şunu bilmek lazım. Oraya ulaşmak bile başlı başına bir macera. Çünkü kasabanın dış dünyayla tek kara bağlantısı bir dağın tam ortasından geçen 4 kilometrelik tek şeritli bir tünel. Ama öyle bildiğimiz tünellerden de değil. İçinden hem arabalar hem de tren geçiyor. Bu yüzden trafik tam bir askeri disiplinle işliyor. Her yarım saatte bir yön değiştiriyor. Yani sıranızı kaçırırsanız bekleyeceksiniz. Ve aman dikkat! Gece 11.15'teki son geçişi sakın kaçırmayın. Çünkü eğer kaçırırsanız sabaha karşı 5'e kadar arabanızda tek başınıza mahsur kalırsınız. Zaten kasaba halkı da aralarında buna acı acı gülerek Whittier'ın tutsağı diyor. Düşünsenize, bütün hayatınız bir tünelin açılıp kapanma saatlerine bağlı. Şehirde bir yemeğe gittiniz, biraz geciktiniz, işte o an, o plan sabaha kadar süren bir esarete dönüşebilir. Peki diyelim ki tünelden geçmeyi başardınız. Karşınıza ne çıkıyor? Bütün bir kasabayı sırtında taşıyan Soğuk Savaş'tan kalma devasa bir bina. Begich Kuleleri. Evet, dışarıdan biraz sert, gri bir görüntüsü olabilir ama unutmayın, Whittier'ın kalbi tam da bu 14 katlı binanın içinde atıyor. Hadi şimdi kapısından içeri girelim. Yani sahiden bütün bir kasaba tek bir binaya sığar mı? Başta kulağa abartı gibi geliyor biliyorum ama Begich Kulelerinin koridorları aslında Whittier'in caddeleri gibi. Burada hayat yatay değil, dikey yaşanıyor. Gelin şöyle hızlı bir tur atalım. Zemin katta postaneyi görüyorsunuz. Hemen yanında da marketi var, Cozy Corner. Yani akşam yemeği için bir şey lazım olduğunda iki adım atmanız yeterli. Alt katta çamaşırhane ve hemen karşısında belediye ofisleri. İbadet etmek isteyenler için iki ayrı kilise bile var. Çocuklar için kapalı bir oyun parkı düşünülmüş. Hatta en üst katları da meraklı turistler için küçük bir pansiyona çevrilmiş. Yani kısacası dışarıda kıyamet kopsa Whittier halkı haftalarca binadan tek bir adım atmadan hayatına devam edebilir.
Binanın bu kadar kendine yeterli olmasının sırrı aslında askeri geçmişinde. Burası Soğuk Savaş'ın en hararetli zamanlarında her şeye hazırlıklı bir Amerikan üssü olarak tasarlanmış. Ne kadar sağlam olduğunu da 1964'te kanıtlamış. 9.2 büyüklüğündeki o korkunç Alaska depreminde etrafta ne var ne yoksa yıkılırken bu bina adeta bana mısın demeden ayakta kalmış. Peki bu beton duvarların ve koridorların arasında nasıl bir hayat var? İnsanlar bu kadar dip dibe, neredeyse üst üste yaşarken sosyal ilişkiler nasıl şekilleniyor? İşte işin en ilginç kısmı da burası. Whittier'daki o iç içe geçmişliği anlamanın en güzel yolu belki de çocukların okula gidişine bakmak. Dışarısı isterse -40 derece olsun, fırtına kopsun, hiç fark etmez. Çünkü okul binaya bir yeraltı tüneliyle bağlı. Bu ne demek biliyor musunuz? Çocuklar sabah pijamaları ve terlikleriyle evden çıkıp doğruca derse gidebiliyorlar. Evle okul arasındaki o çizgi burada tamamen yok olmuş durumda. Bu durum tabii mahremiyet ve iş hayatı algısını da temelden değiştiriyor. Mesela sabah pijamayla markete inip kasabanın polis şefine günaydın diyorsunuz. Ya da çamaşırlarınızı yıkarken yan makinedeki belediye başkanıyla kasabanın sorunlarını tartışıyorsunuz. Bunlar gayet normal. Çocuğun ödevi mi var? Hiç sorun değil, öğretmeni büyük ihtimalle üç kapı yanda oturuyor, kapısını çalmanız yeterli. Peki, bu kadar kapalı bir topluluk nasıl para kazanıyor, nasıl geçiniyor diye merak edebilirsiniz. İşte bunun cevabı da yaz aylarında saklı. Whittier, her yaz Alaska'yı görmeye gelen yaklaşık 800 bin turistin geçtiği bir kapı aslında. Bu devasa turizm hareketi, liman, balıkçılık ve demiryoluyla birleşince kasabanın ekonomisi de dönmeye başlıyor. Ancak bu eşsiz dikey dünyanın temelleri artık yavaş yavaş sallanmaya başladı. Whittier'ı bir arada tutan bu yapı, şimdi kendi varlığını tehdit eden çok ciddi bir sorunla karşı karşıya. Bu tehdidin ne kadar ciddi olduğunu anlamak için çok uzağa bakmaya gerek yok. Begich Kulelerinin hemen yanı başında adeta onun hayaleti gibi duran bir ikizi var, Buckner binası. Aynı zamanda aynı amaçla yapılmış ama 60'larda terk edilmiş ve o günden beri çürüyor. Şimdi duvarları grafitilerle dolu, koridorlarındaysa kış uykusuna yatan ayılar yaşıyor. İşte Whittier halkının en büyük korkusu da kendi evlerinin bir gün bu hayalet binaya dönüşmesi. Sorunun merkezinde ise basit ama çok acı bir gerçek var. Begich Kuleleri artık çok yaşlı. Neredeyse 70 yıldır Alaska'nın o acımasız doğa koşullarına direniyor. Ama her beton gibi, her demir boru gibi onun da bir ömrü var ve o ömrün sonuna doğru geliyor. Bu artık basit bir tadilat meselesi değil, bütün bir kasabanın varoluş krizi. Tabii akla hemen şu geliyor. E madem öyle, neden yenisini yapmıyorlar? İşte cevap burada daha da karmaşıklaşıyor. Kasabayı çevreleyen dağlar ve deniz bir yana, inşaat yapılabilecek o küçücük düz arazinin de neredeyse tamamı Alaska Demiryolu şirketine ait. Yani isteseler bile bütün kasaba halkını taşıyacakları yeni bir bina yapacak yerleri yok. Resmen kapana kısılmış durumdalar.
Ve işte bütün bunlar bizi en can alıcı soruya getiriyor. Bir toplumu bir arada tutan o fiziksel yapı çürümeye başladığında ve kaçacak başka hiçbir yeriniz olmadığında ne olur? Whittier halkının bütün geleceği onları hem koruyan hem de bir nevi hapseden bu yaşlı binanın kaderine bağlı. Tek çatı altındaki bu ilginç şehrin hikayesinin bir sonraki bölümünü ise sanırım sadece zaman gösterecek.